Japon Parkı'na gittim burada. Yakın zaten yurda. Güzel buldum. Keyifliydi. 5 güne çıkması iyi oldu. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok teşekkür <laughs> ediyorum bakanlığımıza bu imkandan dolayı, böyle güzel aktivitelerden dolayı. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir uygulama. Yani umarım daha da yükselir. Yani 5 günü de geçirirler. Yani ne bileyim bir hafta olur, 10 gün olur. Bakalım, çok güzel. Biz çok memnunuz. Yani maddi olarak bizi biraz daha toparlıyor. Maddi olarak bizi biraz daha toparlıyor. Yani işte ne bileyim hani böyle bir imkan olmasaydı her üniversiteye geldiğimizde en az bir 500 kalacak yerimize falan gidiyordu. 500-600. İşte gelmişken bir Konya'yı da gezmek istiyoruz tabii. Böyle bir imkanı da var. O da güzel bir şey. Gelmişken Konya'yı da gezeceğiz.
Evet, 3 günden 5 güne çıkarıldı. Hani daha da uzun olsa daha da işimize gelir. Daha da ekonomik olarak daha da rahatlarız. Hem daha da çok gezmiş oluruz şehri.